Bismillahirrahmanirrahim. فَكَيْفَ تُنْكِرُ حُبًّا بَعْدَمَا شَهِدَتْ بِهِ عَلَيْكَ عُدُولُ الدَّمْعِ وَالسَّقَمِ. فَكَيْفَ تُنْكِرُ حُبًّا, yani aşkı nasıl inkar edersin? Neyden sonra? بَعْدَمَا شَهِدَتْ bihi, aşk ile şahitlik yaptıktan sonra kimin aleyhine şahitlik? Aleyke, senin aleyhine. Udulu dem'i ve sakami. Udulu adil şahitler. O adil şahitler kimdir? Eddem'i gözyaşı ve sakami ve aşk hastalığı. İşte burada udul kelimesinin eddem' ve sakam kelimelerine izafeti beyaniye olduğundan dolayı biz de buna göre mana verdik. Ve esbetel vecdu hattay abratin ve dana mislel behari ala haddeyke vel anami. Ve esbetel vecdu, yani aşk hüznünü yerleştirdi. Efendim hatta iki çizgi. Neden olan iki çizgi? Abratin gözyaşı sızıntısı ve danen ve aşk hastalığı. Mislel behari, bu aşk hastalığının sarılığı da mislel behari, e, sarı papatya gibi. Ala haddeyke, iki yanağının üzerine, yani ne üzerine yerleştikten sonra aşkını inkar ediyorsun? Ala haddeyke, iki yanağının üzerine efendim e, o iki gözyaşı sızıntısı ne gibi? Vel alemi Hicaz dağının şey Hicaz ağacının dalları gibi. E, yani kırmızı olma hususunda. Çünkü el alem lafzı dalları kırmızı, Hicaz ağacı diye isimli ağaç manasındadır. Naam sera tayfu men ehve feerrakani vel hubbu ya'taridul lezzati bil elemi. Naam, evet, yani aşkımı itiraf ediyorum. Sera gece vakti geldi. Tayfu men, o zatın hayali ki ehve, onu seviyorum. Feerrakani, beni uykusuz bıraktı. Vel hubbu, zira aşk ya'taridu katleder neyi? El lezzati, lezzetleri ne ile katleder? Bil elemi, acısıyla. Çünkü aşk acısı zehirli ok gibidir, değil mi? Evet. Ya laimi fil hevel uzriyi ma'zireten minni ileyke velev ansafte lem telumi. Ya laimi, ey beni kınayan. Ne hususunda? Fil heve, aşk hususunda. Öyle aşk ki el uzriyi, beni uzre kabilesine mensup, onların aşkına benzer olan aşkla, ma'zireten minni ileyke, işte benden sana bir özür beyanı, velev ansafte, eğer insaflı olsaydın, lem telumi, e, beni kınamazdın. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.